Dur, bir adım daha.
Neden ki?
Herkesin sırt çantasını taramam lazım. Ve kutsal meyveyi olmayanlar anında yasaklanacak.
Sanırım bende var.
Sen tamamen yanlışsın.
Vay canina.
Baba, en iyi meyve ödül kazanacak mı?
Tabii ki. En pahalı meyveye sahip olan en muhteşem hediyeyi kazanacak.
Ne bu?
Henüz söyleyemem. Ama şimdi senin sıran Bacon.
Hayır, sonra geleceğim.
Çantasında muhtemelen sadece bir havuç var. Ha ha ha. Çantamı kontrol et, kel kafa.
Biber tanrısal bir meyve olduğundan Noctus güvende.
Baba, hemen beni tarayın.
Kızımın sadece üzümü mü var? Daha iyi yapabileceğini düşünmüştüm.
Ama benimki biberden daha pahalı.
Dexter, sıra sende.
Hesaplarıma göre karnımda bir ilahi meyve var.
Göreceğiz. Vay be, Dexter'da bir mantar var. Sıradaki sensin, Kronos.
Hadi kel, tohumlar yeniden stoklanacak.
Ayçiçeği mi? Onu sevdiğini bilmiyordum. Ha ha ha.
Sus, onu bir kız arkadaşımdan aldım.
Zoomy, o sırt çantanın içinde ne var görelim.
Buyurun.
Vay be, ejderha biberi mi? Çok pahalı bir şey Zoomy.
Ama benimkinden bile uzak.
Görelim bakalım Karen.
Vay canina, bir akça ağaç elma.
Bu meyveden daha pahalı sadece bir meyve var.
O zaman bana hediye sırrını ver. Kel.
Önce Bacon'ı taramalıyım. Ama o nerede?
Benden kaçma.
Genellikle asla dükkanımdan ayrılmam Bacon. Tohum ister misin?
Zamanım yok, ekmek istemem. Eğer kutsal bir meyve alamazsam öleceğim.
Bir ilahi yardım edecek mi?
Peki, hayatta kalmak için ama Indra'nın gizli hediyesiyle fakirlikten kurtulma şansım olabilir.
Sadece yapmanız gereken evet de.
Evet, bu ne lan? Bu meyve kutsal değil.
Her evet dediğinizde yeni bir meyve alacaksınız.
Her seferinde daha iyi mi oluyor?
Tam olarak.
Evet.
Şimdi sadece doğru ani beklemeliyim.
Hey aptal, cevap ver. Ben zengin, çirkin ve saf bir adam mıyım?
Evet.
Ne? Yüzüne yumruk mu atayım?
Evet.
Sonra yüzünü ezeceğim salak.
Kim benim dükkanımdan şekerleri çaldı?
Ben değildim, yemin ederim. Steven.
Sana hiç güvenmiyorum. Bacon, gerçeği söyle. Parayı o mu çaldı?
Evet.
Bekle, yalan söylüyor.
Zengin piç. Kimse benden çalmaz.
Hey Bacon, babam seni arıyor.
Henüz onunla konuşmaya hazır değilim.
Meyvemi beğendin mi değil mi?
Evet.
Grow a Garden'daki en güzel meyve olduğunu düşünüyor musun?
Evet.
Neden ona yalan söylüyorsun? Meyvem çok daha iyi.
Evet.
Ne? Senin dediğini mi söyledin? Tamamen bitti. Benimle bir daha asla konuşma.
Seninle ayrıldıktan sonra Sarai, Has birlikte kalabilir miyiz?
Evet. Vay canına, ilk ilahi meyvam. Devam edersem en pahalısını alabilirim.
Zaman benim ustaca planım için. Zaten çözdüm Bacon. Her evet dediğinde yeni bir meyve alırsın.
Bana her şeyi sor, dürüstçe cevaplayacağım.
Ha ha ha! Bu iğrenç acemi bunu pişman olacak. Bacon, bir şeyde yardımcı olabilir misin?
Evet.
Tüm paranı bana verebilir misin?
Çok fazlam yok çünkü fakirim. Evet.
Eğer hesaplarım doğruysa sadece bir kez daha evet demesini istiyorum. Tüm yıl boyunca benim kıyafetlerimi yıkayabilir misin?
Evet.
Vay kanina! Indra'yı bulmalıyım.
Sam'ın dükkanına yakın olduğunu duydum.
Bilgi için teşekkürler.
Bu Peppa Pig, tanıdığım en aptal kişi.
Yalan söyleme. Indra nerede?
Şaka yapmıyorum. Burada onu görmedim.
Ama bu hiç mantıklı değil.
Merhaba arkadaşlar.
Seni arıyordum adam.
Ben de Peppa Pig. Sırt çantanı tarayayım mı?
Tabii ki. Sana vereceğin sürpriz hediye ne?
Ne lan? Seni nasıl kandırmak cesaretini gösterirsin? İğrenç yoksul kişi kopuğu.
Ne demek Indra?
Elindeki Candy Blossom sahte. Şu anda seni yasaklamalıyım.
Lütfen yapma. Gerçekten gerçek bu. Sam bana onu aldırmamda yardım etti.
Doğru söylüyor Indra.
Belki çantanızda bir sorun var. Ver de daha iyi inceleyeyim.
İşte burada.
Ha ha ha.
Tüm meyvelerini bana verdin Peppa Pig. Bu harika Candy Blossom'ı da içeriyor.
Ne oluyor? Neden Indra'yı taklit ediyordun?
Gizli ödülü kazanacağımdan emin olmak için. Ve tabii ki seni yasaklanmasını istiyorum.
Vay canina, şu anda çok kötü durumdayım. Ne yapabilirim?
Senin yerinde olsaydım ailenle vedalaşırdım.
İşte bu. Annem belki yardım eder. Seni sevmiyorum anne.
Neden?
Sana bir rakun verdin ve ben bu aptal altın tohum.
Ha ha ha! Senin gibi bir acemi iyi bir şeyi hak etmiyor.
Ama eğer kutsal meyveyi alamazsam öleceğim.
Yok oğlum. Ama altın tohum seni kurtarabilir.
Sen en kötü annesin.
Sadece dik ve meyve büyüyene kadar Indra Chan ile konuşma.
Deneyeceğim çünkü çaresizim. Ama birinden yardım istemem gerekiyor. Benimle gerçekten ilgilenen biri.
Yakında ona verdiğim şeyin sırrını öğrenecek.
Gerçekten üzgünüm Bacon. Hayatımda hiçbir zaman bir ilahi meyve görmedim. Ama sen bu oyunu benden önce oynadın. Evet, doğru. Ama günlük görevleri bile yapamıyorum. Çok zorlar. En iyi arkadaşım noob olunca bunlar başıma geliyor.
Bir adım daha atma Bacon.
Ne oluyor Kronos?
Senin bahçeni geçtim. Altın meyveni dev meyvamla takas etmek ister misin?
Altın meyve, bahçemi görmek istiyorum. Ama bu çöp altın havuç sadece.
Bacon meyvesinin gizli gücünü bilmiyor. Ha ha ha. Senin süper aptal olduğunu doğruladım.
Ne demek istiyorsun Kronos?
Senin gerçeği öğrenmeni yardım etmeyeceğim. Senin ölmeni tercih ederim.
Hey Indra Chan, altın havucuma bak.
Ne? Hiçbir şekilde onun için istediğin her şeyi verebilirim.
İlahi bir meyve lazım bana.
Sadece bir üzümüm var. Babam beni tekrar tararsa beni yasaklayabilir. Ama o havuç için hayatımı riske atarım.
Saçma havuçla ne yapacaksın?
Şöyle ki şu anda gerçekten, gerçekten bir havuca ihtiyacım var. Her şeyden daha çok.
Meyvesi için neden hayatını riske atardı? Onun neyin özel olduğunu bulmalıyım. Sonra görüşürüz. Yakında tekrar konuşuruz, tamam mı?
Gerçekten altın bir havuç mu?
Evet, neden?
Ejderha sineği ve 10.000 Robux karşılığında takas eder misin?
Ne oluyor? Ama neden bana hepsini aptal bir havuç için verirsin?
Eğer saçmaysa takas etmek sorun olmamalı, değil mi?
Tam olarak değil. Dolandırılmak istemiyorum. Neden herkes bu aptal havucu istiyor?
Nereden aldın onu?
Annem garip bir tohum verdi. Hayatımı kurtarabilirmiş.
İstediğin hemen hemen her şeyi için takas edebilirsin.
Evet, kendi Blossom'umu geri almak güzel olurdu. Bu çirkin havuç bana nasıl yardımcı olacak anlamıyorum.
Ne işe yaradığını bilmiyor musun?
Hayır.
Dikkatlice dinle Bacon. Meyvenin gizli bir gücü var. Onunla şeyleri altına çevirebilirsin.
O zaman ne yapacağımı biliyorum. Bak buraya, Karen.
Bay Kanina, gözlerime inanamıyorum.
Altın bağımlısı olduğunu biliyorum. Sana bir takas teklifim var.
Tahmin edeyim mi? Kendi Blossom'unu geri istiyorsun?
Tam olarak.
Çok zekice. Ama seni yasaklanmış görmeyi çok isterim.
Eğer ölürsem altın havuç benimle birlikte kaybolacak.
Bu bir bedel olabilir.
Zaten çok fazla altın çubuğum var.
Ama sen tüm eşyalarını dönüştürebilirsin. Altın Gucci çantalarıyla dolu bir koleksiyona sahip olmayı hayal et.
Eşyalarımı daha da şık yapabilir. Tamam, Candy Blossom'ını al ve kaybol.
Şimdi sadece Indra'yı bulmam gerekiyor.
Merhaba Bacon. Gerçekten bir Candy Blossom'un var mı?
Evet, beni tarayabilirsin.
Karen tarayıcımı çaldı. Meyveyi elime koyman gerek.
Üzgünüm adamım ama tekrar dolandırılmak istemiyorum.
Sen nasıl bana güvenmezsin? Şu an yasaklanmak mı istiyorsun?
Lütfen beni yasaklama. İşte sen.
Bekle Bacon, meyveyi henüz verme. Bunu kullanmalısın. Gerçek Indra'yı sana gösterecek.
Vay canına.
Hadi bakalım görelim. Dexter, neden beni dolandırmaya çalıştın?
Hesaplarıma göre Candy Blossom'unu alabilseydim. Sır hediye benim olacak.
Doğruyu söyle. Gerçek Ripindra kim?
Tabii ki de ben. Bana Candy Blossom'ını ver.
Sadece taramadan sonra meyvamı göstereceğim. Sen de mi John? Biz arkadaşız sandım. Hayatımda bir kez ilahi meyve yemek istedim. Nasıl tattiğini görmek için.
Defol, ben gerçek olanım. İlahi meyve ver yoksa yasaklanırsın.
Vay be, gerçek gibi sinirli konuşuyorsun.
Şimdi söylediklerimi yap Peppa Pig.
Karan gerçekten hayatımı zorlaştırdı. Indra'nın tarayıcısını çalarak.
Planımı mahvettin. O meyveyle gizli hediye kazanırdım.
Hey, Albino Tarzan, korktun mu?
Hayır, ben bir hain değilim.
Hadi test edelim.
Ripindra asla benim gibi saçlara sahip olamazdı.
Kel, ha ha ha.
Kel insanlarla sorun ne?
Kızdın mı kardeş?
Hayır, sadece söylediğini beğenmedim.
Bu adam şüpheli görünüyor.
Daha fazla saygı göstermelisin.
Seni tarıyorum.
Hayır, ben Ripindra değilim.
Bir şey mi saklıyorsun?
Sadece o tarayıcıya alerjim var.
Üzmez, söz veriyorum.
Dur, bunu yaparsan en büyük korkum gerçek olacak.
Korkak olma. Sizi buldum. Kendi Blossom'a bir göz at. Şimdi bana sırrı ödülü ver.
Sana meydan okumayı kazanırken seni düşünerek kabuslar gördüm. Tebrikler Bacon. Şimdi sen yeni Roblox sahibisin.
Beğeni düğmesine basan herkese 10.000 Robux vereceğim.